Mehmet'in Mutfağından harikalara hoş geldiniz değerli takipçilerim. Ben Mehmet Beder. Bu kez mutfaklarınıza doğal fermente, canlı ve kesinlikle şifa kaynağı olan bir şey ile, nedir bu şey? Kızılcık. Yani İstanbul'da ismine ne derler bilmiyorum ama Anadolu'da, Konya'da buna kızılcık derler. Kızılcığın sirkesi son derece faydalıdır. Kesinlikle yapmanızı ve günlük bir tatlı kaşığı sulandırarak kullanmanızı tavsiye ederim. Bu da yine diğer yaptığım iki sirke gibi kesinlikle çok faydalı bir sirkedir. Değerli takipçilerim, bu da sirkenin belli bir süre sonra karıştırma için açtığım hali. Üstünde köpükleri isterseniz o an alabilirsiniz ya da birkaç gün sonra alabilirsiniz. Çok da sıkıntı değil henüz. Dostlarım, videolarımı beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Afiyet şifa olsun dostlarım. Haydi başlayalım. Evet, bu gördüğünüz güzel doğal kızılcıkları Sultan Gazi Kent Ormanı'ndan topladım. Şimdi yapımına yavaş yavaş başlayalım. Ortalama 1.2 litrelik kavanozuma yaklaşık 200-250 gram kadar kızılcık kullanıyorum. Dostlarım, burada fermenteye katkısı olsun diye doğal sirke kullanıyorum. Dostlar, ben bu kavanoza ortalama 1,5 ila 2 yemek kaşığı kadar gerçek bir bal katıyorum. Siz de buna göre bir orantı kurarsınız. Ve aldığı kadar su döküyoruz ama şebeke suyu olmasın mümkün mertebe. Ve meyveyi, yani siz 200'de katarsınız olur, 250'de katarsanız olur, hiç fark etmez. Ne kadar meyve oranı yüksek o kadar güzel. Değerli takipçilerim, üzerini en küçük sineklerin dahi giremeyeceği kadar küçücük gözeneklere sahip doğal pamuk örtü ile örtebilirsiniz. Aslında hiçbir zorluğu yok. Son derece gayet kolay, basit. Herkes evinde yapabilir. Birçok köyde kızılcık yetişir. Dolayısıyla birçok köylülerimiz bunu yapıp şifa kaynağını elde edebilirler. Ve bu da karışımımızı yaptıktan sonraki hali. İçerisine fermenteyi kolaylaştırması adına yine doğal el sirkesi, yani doğal bir fermente, canlı bir sirke katıyorum. Bu ne kadar diye sorarsanız bir çay bardağının 3'te 1'i kadar yeterli dostlarım. Görüntüsü bu şekilde. Şu an bile görüntüsü gayet güzel görünüyor. Bu da diğer kavanozumuz, 1 litrelik olan.
Buna da ortalama 100-150 gram kadar kattım. Yine bir çay bardağının 3'te 1'ine yakın sirke katıyorum ve buna bir yemek kaşığı kadar bal. Fazlasına çok da gerek yok. Buna bir yeterli. Ve yine aldığı kadar su. Tabii ki yere de döktük biraz. Yine ağzını güzel pamuk bir bezle örtelim. Evet dostlar, sirkelerimiz tamamlandı ve görüntüsü bu şekilde. Ortalama 3 hafta günde bir kez karıştıracağım. Yani siz de o şekilde karıştırırsınız. Eğer meyvelerinizde çürük varsa büyük ihtimalle üzerleri parlanacaktır. Böyle köpük köpük küflü gibi bir örtüye dönüşecektir. Onları alır atarsınız. Bozuk meyve görürseniz yine alır atarsınız. Evet dostlar, ortalama 7-8 gün sonraki kızılcığımızın hali. Henüz ana oluşmamış. Bir 10 gün kadar sonra oluşacak ana. Ama yaklaşmış. Görüntüsü bile ne kadar güzel ya. Görüntüsü, rengi. Sirkeler oluşmaya başlayınca çok güzel keskin bir koku oluyor. Ve sirkelerin etrafında sineklerin oluşması sizi rahatsız etmesin. Sadece içine girmeyecek kadar güzel örtün yeter. Dostlar, Allah'a emanetsiniz. Afiyet şifa olsun.